Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere gözleme tarifim var. Hatta bir sac, sacda yağlı ekmek diyoruz. Sacın üstünde yapacağım. Katmer diyen var ama bunun içi boş oluyor. Sadece yağla yapılıyor. Gerçekten çok güzel oluyor, lezzetli oluyor. Tabi sacınız yoksa tavada bile yapabilirsiniz. Ben biraz çok yaptım, yani bir yaklaşık bir kilo undan. Hatta bir kiloyu da biraz geçebilir. Üstüne bir yemek kaşığı tuz, aldığı kadar su. Normal yumuşak bir hamur yoğuruyoruz. Siz kendinize göre yaparsınız. Tabii ben biraz çok yaptım. Hamurumuzu güzelce yoğurduktan sonra bir on dakika falan dinlense daha güzel oluyor. Hamurumuzu bezelere ayırıyoruz. Benim sacım büyük olduğu için biraz büyük bezeler yaptım. Siz tavada yap- yapacaksanız eğer bezelerinizi biraz küçük alın. Hepsini bezeledikten sonra hamurumuzu açmaya başlıyoruz. Hamur öyle dinlendiği için gördüğünüz gibi çok güzel elle de açılıyor. Katı yağım vardı. Bezemi hepsini açtıktan sonra üstünü güzelce yağlıyoruz. Her yerine gelecek şekilde gezdiriyoruz. Yarısına kadar kapatıp kapattığımız tarafı tekrar yağlıyoruz. Güzelce orayı da yağladıktan sonra üstünü kapatıyoruz. Aynı işlemi tekrar yapıyoruz. Tarafını yağlayıp orta kısmına getiriyoruz. Kalan kısmı da tekrar yağlayıp üstünü kapatıyoruz. Bu yağladığımız her yer bize kat olarak geri dönüyor. Kapattığımız her yer. Kapattıktan sonra sıvı iki tarafını da sıvı yağlayıp bekletiyoruz. Bunu yapmamızın e, amacı, ben tekrar elle açacağım. Merdane ya da un kullanmayacağım. Siz eğer unla açacaksanız bunu yapmanıza gerek yok. Aynı işlemi tekrar yapıyoruz. Bezemizi açıyoruz. Güzelce. Her yerini yağladıktan sonra aynı işlemi tekrar yapıyoruz. Her tarafını yağlıyoruz, kapatıyoruz. Kapattığımız katları tekrar yağlayıp en son sıvı yağla sıvı yağlayıp bir tabakta bırakıyoruz.
Siz dilerseniz e, yağladıktan sonra açıp içine peynir, patates, kıyma, yani bir iç harcı hazırlayıp koyarsanız öyle de çok güzel oluyor, çok lezzetli oluyor. Ben sadece e, sade halini yaptım bu sefer. Yağladığımız bezeleri tekrar alıp elle açıyoruz. Hiç un, merdane kullanmıyoruz. Yağ az gelirse elinizi biraz yağlayıp yağla açabilirsiniz. Güzelce açtığımız gözlemeleri sacda pişiriyoruz. Aynı işlemi hepsine yapıyoruz. Sacın üstüne bıraktıktan sonra el yardımıyla biraz daha açıyoruz. Daha da ince, güzel oluyor gerçekten. Üstünü de çok değil, böyle az yağla biraz yağlıyoruz üstü parlasın diye. Gördüğünüz gibi harika, harika. Gözlemelerimiz hazır. Yağlı ekmeklerimiz hazır. Aynı şekilde tavada da yapabilirsiniz. Bu güzel nimetten mahrum kalmayın diyorum. Kanalıma abone olursanız, bana destek olursanız çok sevinirim. Yorumlar kısmında da bana destek olursanız yine çok sevinirim. Yaparsanız, yapacaksanız eğer afiyet olsun. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.